Merhabalar, kanala hoş geldiniz tekrar. Bu sefer bu kısmı oyunu oynadıktan sonra çekiyorum. Çünkü oyunun sesi çıkmamış. Bir uyarıda bulunmak istedim bu konuda. Şimdiden iyi seyirler dilerim. En azından benim sesim şimdi daha iyi duyuluyor. Bugün yine bir mağaraya gireceğiz ama mağaraya girmeden önce göstermek istediğim hüzünlü bir tablo var. Saldırıya uğradım ve duvarlarımı, kapımı yıktılar. Burada ateşimi falan da yıkmışlardı ama toparladık. Başka kaybettiğim herhangi bir şey yok. Sadece duvarım yıkıldı. Ama buranın güvenli olmadığını anladım. Bu arada ok için, tüy tedariği için buraya bir sürü ağacın üstüne kuş evi yaptım. Bu kuş evlerinden sürekli tüy toplayabiliyorum ve bu tüylerle de ok yapabiliyorum. O yüzden ben de yeni bir yere taşındım. Yine buraya geleceğim, gideceğim, kaynaklarını kullanacağım, burayı kullanacağım ama asıl yerimi değiştirdim. Şimdi size orayı göstereceğim. İlk önce şunu bir kere daha almaya çalışalım. Bakalım alabiliyor muyum? Şimdi nereden vurmam lazım buna? Şöyle vursam havada yakalayabilir miyim acaba? Cık, vuramadık. Ha. Bak yine yakalayamadım ya. Delireceğim ya. Yeni evim bu arada, eski evim burası, gördüğünüz gibi ağaç var hemen burası. Eski yeni kurduğum evde bu aşağısı hemen. Şurada küçücük bir ada var. Adaya kuruldum. Şimdi geçiyoruz oraya. Evet, geldim yeni evimin olduğu yere. Eski evimi buradan görebiliyorum. Hemen şu ağacın orası. Yeni evim de burada küçücük bir ada. Adamlar gelemesin diyor. Suya giremiyorlar nasıl olsa diye geldim buraya. Bir ateş kurdum. Küçücük de bir ev kurdum. Burayı asıl mekanım olarak kullanacağım. Çünkü gerçekten buraya saklandım ve gelemediler. Ben de burada takılmaya karar verdim artık. Gideceğim. Diğer mağarayı işaretledim. Şuradaki yeşil bayrağa gideceğim. Yeni bir mağara buldum orada. Hiç girmedim o mağaraya daha önce, bilmiyorum. İlk defa şimdi sizle birlikte gireceğim. O yüzden bu geceyi atlatıp mağaraya doğru yola çıkıyorum. Evet, yeni mağaraya geldim. Zaten çok yakınmış evimin olduğu yere. Şimdi buraya iniyoruz. Zırhımızı giymemişiz. Onu hemen bir zırh giyelim. Şimdi iki taraf var. Hiçbir şey görünmüyor. Şuraya bir flare atalım.
Abi inanılmaz karanlık bir mağara. Girdiğim en karanlık mağara burası galiba. Derken burada yeni bir giriş bulduk burada. Yarasalar var. Evet, bu mağaranın adı Submerged Cave'miş. Yeni bir mağara. Diğer tarafta gördüğünüz gibi çıkış vardı. Adamlar var burada. Bakalım. Bunu şöyle yapalım. Evet, bir tane aldık. Bu mağaradan bol miktarda kumaş çıkıyor bu arada. Güzel bir giriş oldu. O yüzden. Bir yolcu daha bulduk. O paralar var. Saat aldık. Kumaş çıkıyor bu mağaradan çok fazla gördüğünüz gibi. Hani kumaş ihtiyaç olursa geleceğim mağara belli artık.
Çikolata A1. Saç spreyi. Çakmakla kullanılıyormuş. Bu herhalde yakmak için adamları. Burada başka bir şey daha var. Ne olduğunu anlayamadım. Bu. Timmy'nin oyuncağı. Bununla bir şey yapılabiliyor. Birleştirerek başka oyuncaklar yapılıyor sanırım. Birkaç tane. Bakalım. Sanırım bu oyuncağı tamamlayacağız. Yani ilk girişte karışık bir mağara gibi görünse de aslında tek bir yol varmış. O yolda bu. Burada kapı bile yokmuş. Kapı sandım burayı. Tek bir yol burası. Evet. Bir tane daha bir şey bulduk. Göl ve ağaçlar. Sanıyorum burayı kırmam gerekiyor. Hiç tekin bir yere benzemiyor içerisi ama hadi bakalım. Evet, adamlar var. Bir tanesi gitti. Diğerini alamadık. Bir tane daha gitti. Bir tane daha gitti. Kumaş. Bir sürü kumaş daha. Aşağıya doğru bir yol var burada. Şimdi girmeyeceğim ama. Bira bulduk. Ah, el fenerini bulduk sonunda. Flare var. Flare'ler var. Bakalım nasıl bir şeymiş fener. Hah, böyle. Tamamdır. Bataryası nasıl gidiyor? 98 hızlı gidiyormuş.
Devam edelim. Aa, buranın devamı yokmuş. Mecburen aşağı ineceğiz. Tamamdır. Şuralara bakalım. Fenerin şarjı çok hızlı gidiyor yalnız. Yani muazzam hızlı gidiyor. Ha. Haç bulduk bir tane. Ah, dalgıç kıyafetlerini de sonunda bulduk. Biz buraya da geldik sanırım ya. Biz dalgıç kıyafetlerini aldık çünkü. Evet, suya girelim bakalım. İlk dalışımızı yapalım. Evet, suyun altında neler var? Evet, donuyoruz. O yüzden bir kıyafetimizi giyelim. Isınalım. Böyle bir yer bulduk. Bayağı bildiğiniz su altı aslında burası. Bir sesler duyuyorum. Bebekler var. Kıralım bakalım. O soda çıktı bir sürü. Güzel. Sudan devam edelim. Şu an tehlikeli sesler duyuyorum. Kocaman kocaman adımlar.
Burada bir kapı var. Teknolojik. Kapının arkasını göremiyorum. Bunun üstüne taş bırakabiliyorum. Taş bırakınca kapı açılacak sanırım. Aynen açıldı kapı. Devam edelim bakalım. Bir su içelim. Çikolata yiyelim. Orada cesetler var. Kamp gibi bir şey var burada. Başka İnsan yok görünürde. Barbar, yamyam herhangi bir şey yok. Güzel. Şimdi burayı araştırayım. Şimdi burada bazı cesetler var. Haç karşısında diz çökmüş, tövbe ediyorlar. Çürümüşler ama burada. Burada böyle ekstra bir de kamp alanı gibi bir yer var. Hemen burayı da araştıralım. Ha, mermi bulduk. Daha silahı hiç tamamlamamış olsak da. Fenerin şarjı bitmek üzere ama pilimiz var bir tane daha. Burada İncil var, bakabiliyoruz. Küçük bir İncil'e benziyor. Aldık. Burada bir şey daha var. Bunu bulmuştuk. Hatırlıyorum bunu. Aynı şeyleri alıp durabiliyormuşuz. Ha, paslı balta diye bir şey aldık. Oo, yeni balta bulduk kendimize. Modern balta. <laughs> Ağaç kesmede nasıl acaba? Evet, bir resim daha. Tamam, artık bunları gördük yani. Tamam, bu dayıyı gördük. Notlara eklendi. Evet. Burayı da ufaktan keşfettiğimize göre suya girebiliriz tekrar. Daha derine gidiyor burası. Hadi bakalım.
Evet, yeni bir yere geldik. Ve bu yeni yerde sadece yukarı doğru ip var. Şu an başka bir şey görmüyorum burada. Çıkalım yukarı doğru. Yeni bir resim. Evet, bir işaret gösteriyor. Fenerin pili bitti. Pil takacağız şimdi. Aynen, yeni pil taktık. Vay, burası sudan devam ediyor. Bir daha gireceğiz suya. Girelim bakalım. Aa, burada mağaranın çıkışına geldik. Evet, burada mağaradan dışarıya çıkıyoruz kayaların arasından. Çıktık. Bütün mağarayı keşfetmiş olmam gerekiyor. Sanırım girmediğim herhangi bir yer kalmadı. Şuradan bir bakalım yine de. Ama keşfetmişsin demiyor. İlginç. Şimdi bulduğum mağaraya girdiğim yere gidip bayrağı kırmızıya çevireceğim. Evet, geldim girişe. Kırmızıya çevirdim. Şimdi evime dönüyorum. Evet, tekneye geldik tekrar. Tekneyi göstereceğim demiştim. Çünkü kart aldık. Kartı elimize alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Tekrar bir bakalım, bu kapıdan paralar gelmiş. Onları alalım. Alabiliyor. Kartı kullanabiliyor muyuz? Yok, bu kart. Aa, burası değilmiş. Üzdü şu anda hala açamıyor olmak orayı. Neyse, bir gün açacağımızı düşünüyorum. Sonsuza kadar kilitli kalamaz burası. Çünkü kilitli sembolü var. Açılacaktır bir gün. Geri dönelim evimize.
Evet, eve döndük. Şimdi mağarada neler bulduk ona bir bakalım. En önemlisi dalış ekipmanlarını bulduk. Artık su altı bizim için bir engel değil. Ondan sonra şöyle devam edersek buralarda bir şeyler yok. Ha, oyuncak bulduk bir tane. Tommy'nin oyuncağı, Timmy'nin oyuncağı. Bununla başka oyuncaklar yapabiliyorum. Herhalde bu parçası bir bacak gibi bir şey sanıyorum bu. Bunu tamamladıktan sonra ne olacak yine bilmiyorum. Bu kartın teknede işe yaramadığını gördük. Bakalım nereye açıyor. Hala bilemiyorum şu an nereye açtığını. Bir sürü yanan ok yaptım bu arada. Çünkü çok fazla bira buldum. Şu an biralarım full değil sanırım ama bayağı bulduk. Saç spreyi buldum. Ne işe yaradığına bakacağız. <laughs> Umarım güzel bir şeydir. En önemli başka şeylerden biri el feneri bulduk. Ama el feneriyle şu an hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü başka bir el fenerine ihtiyacım var. Yani el fenerine ihtiyacım olduğu için herhangi bir şey bantlamak istemiyorum şu anda. Başka bir el feneri daha bulursam o bunu takar, onu alırız. Ama şu an için böyle duracak ayrı olarak. Onun dışında biraz mermi bulduğumu hatırlıyorum. Bakacak olursak bir balta buldum. Hani ağaç keserken bir işime yarar mı ya da şu baltadan ne farkı var? Ha, daha hızlıymış. Hasarı aynı değil, biraz daha fazla. Bloğu daha iyi. Bu baltadan da daha yavaş. Ha, bloğu güçlü. Hasar da iyi, fena sayılmaz. Evet, fena bir balta değil. X işaretli bir yeri gösteriyor bu resim bu arada. Yani neresi olduğunu tam olarak anlayamadım ama her çadır bulduğumda bu resmi çıkarıp bakmam lazım herhalde ki anlayabileyim. Onun dışında Timmy'nin çizdiği başka bir resim bulduk. Ama dediğim gibi bu resimlerin ilkine ikincisine nasıl bakıyorum anlayamadım. Keşke gösterse bana nasıl olduğunu. Onun dışında başka da bir şey bulamamışız şu an için. Bir dahaki bölümde diğer girdiğim ilk iki mağarada suyun içinden ilerleyemediğim yerler vardı. Bir gidip oralara bakacağım. Bakalım suyun içinden gidince oralardan başka ne bulabiliyorum. O yüzden şimdilik bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.